Evet, kahvemi yaptım. Kahve köşeme geldim. Bu sıcaklar biraz daha devam ederse zannediyorum ki çok zor yaşanacak. Yok, uyku yok. Sabah oldu, ben bu gece uyku uyuyamadım. En sonunda kalktım sabah 6'da kahve yaptım kendime, kahve içtim. 8'den sonra yattım. O da uyur uyanık işte. Saat 1'e kadar, 2'ye kadar öyle yattık. Kalktım şöyle ayılmak için yine bir kahve. Allah'ım ne olursun tez zamanda bitir artık bu sıcakları. Bitir, dayanamıyoruz artık. Yani normal insan da değiliz ki. Hasta vücutta var, bir sürü hastalık, ilaç kullanıyoruz. Hepsi ateş yapıyor. Bir de üstüne bu sıcak yaşanmaz hale getiriyor yani. Bugün temizlik yok. Dün evi sildim, süpürdüm. Bir gün arayla yaptığımı söylemiştim. Bugün yapmayacağım. Zaten uykusuzum. Perişan. Uykuyu alamadık mı hiç keyif meyif kalmıyor. Ben buraya oturdum ama burası da esmiyor. Kapının olduğu yere ceyran yapıyor. Buraya geçelim. Köşe seçiyoruz yani evde neresi esiyor? Ha, burası esiyor. O tarafa doğru da ışık yakmadan gidilmiyor. Koridor karanlık. Size de karanlık bir yer göstermek istemiyorum. Nasıl yapalım? Böyle yapalım. Herkese dayanma gücü ver Allah'ım. Şu sıcakları atlatalım. Serin serin şöyle yaptığımızı anlayalım, yediğimizi anlayalım. Böyle hiçbir şeyden anlaşılmıyor. Ne uyku, ne yemek. Allah dışarıda çalışanlara gene yardım etsin ya Rabbim Allah'ım. Bu kadar bir sıcak olamaz.
Birkaç gün sonra serinleyecek diyor hava durumu ama. İnşallah serinler. Uykulara hasret kaldık artık, gece uykularına. Kışın gibi var mı gözünü seveyim. Her türlü kolayı bulunuyor. Giyiniyorsun, örtünüyorsun. Bunun kolayını bulamıyoruz işte bak. Benim çocuklar yazı sever ama onların bile canına tak etti artık. Bir an önce kış gelsin diyorlar. Ben kışın dahi bütün gün balkonda oturan bir insandım. Kışta kış olmuyor ki zaten. Normal geçiyor. Cennetimde koca kış balkondaydım ben. Kahvemi yapıp hemen sırtıma yeleğimi, ırkama, haydi bakalım cennete. Burada öyle bir şey yok. Balkon hiç. Balkon yani yok sayıyorum onu zaten. Balkon diye saymıyorum. O salonun bir odası gibi sayıyorum onu. Orada nefes bile alınmıyor. Bol bol sivrisinek. Arka balkon esiyor. Orası da manzarası berbat. Gördüm insanın kahve içesi değil, kaçası geliyor. İşte bu yaşam alanım burası benim. Bu kadar. Kahve köşem burası. Yani mutfağım. Oturma odam bu çekyat. Ceyran yaptığı için bu taraflar da kullanılmıyor. Orası da öyle duruyor işte. Siliniyor, süpürülüyor, duruyor. Bir torunlar geldi mi oyun oynuyor orada. Sabır Allah'ım sabır. Şöyle bir yağmur yağsa, bir serinletse. Mis gibi. Üşüdüğümüzü hissetsek, sizler nasılsınız? Yaşadığınız yerlerde. Gerçi Türkiye genelinde her yer yanıyor.
Şimdi sıcaklığı aynı sıcaklık ama normal bir insan başka hissediyor. Rahatsız bir insan o sıcaklığı iki katına hissediyor. Vücut çünkü hasta. Romatoid artrit benim ateş yapıyor vücutta, romatizma. Üstüne şekeri de ilave et. İki kat. E ne oluyor bu sefer? Kış zaten bana normal geliyor. Bir de bu Allah'ın cehennem gibi sıcağı hepten beni mahvediyor. Siz bir kat hissederseniz ben bu sıcağı iki kat hissediyorum. Üç kat hissediyorum yani. O kadar kötü oluyor. Tek duam bir an önce şu serin gelsin artık. Allah'ım bitsin artık bu yaz. Benim de çilem bitsin. İçtiğim kahveden tat alayım. Yaptığım yemekten zevk alayım. Zevkle yapayım. Mutfağa gideceğim diye ödüm kopuyor sıcaktan. Öf. Yine kafanızı şişirdim. Ben burada kapatıyorum. Moral bozuk. Sizin de daha çok moralinizi bozmayayım. Ben kahvemi içmeye devam ediyorum. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun diyorum.